Seneler nasıl da geçiyor atam, seneler nasıl geçiyor sarı sarı. Dağlarda çiçekler açıyor mavi mavi. Ve bütün bu toprağın çocukları sana hasret çekiyor atam. Söyle bana mavi gözlü kumandanım, söyle bana, rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi mavi mavi, sarı sarı çiçekler açmadadır Ankara'nın beyaz mermerlerinde.
Atatürk düşüncesidir. Sonsuza açılan yıllar boyu ışık sessiz yüzü yarınların güçlü bir umudu kucaklar.
Bir dağ taşıyorum omuzlarımda, mahşere dek götüreceğim koşaraktan. Adı şanlı Yiğit Paşam, genç paşam, sana ağıt değil, destanlar yaraşır.
Ilık rüzgarlar esiyordu Selanik ovalarında. Dağ başka, sokaklar başkaydı gün doğumundan önce. O gece en güzel yıldızlar kaydı. Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi insanları birden mutlu kılan? Bir yeni mevsimdi sanki Selanik bahçelerinde yayılan. Aylardan Mayıs'tı, yıllardan bin sekiz yüz seksen bir. Selanik'te Ahmet Subaşı mahallesinde Zübeyde Ana ile Ali Rıza Baba mutlulukların en yücesinde. bin sekiz yüz doksan üç Mustafa Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Mustafa adı Mustafa Kemal oldu.
Ardından Manas-, Manastır Askeri İdadisi bin sekiz yüz doksan dokuz İstanbul Harp Okulu'ndaydı Mustafa Kemal. bin dokuz yüz iki Harp Akademisi ve bin dokuz yüz beşte kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. İşte bir dev gibi aramızdasın işte. Bu gündüz öylesine açık, bu gündüz gözlerin öylesine görür. Bö-, sen demokrasi, sen özgürlük. Böyle tanıdık, böyle gördük. Halk bitkin, halk ümitsiz, bir bela var başımızda.
Trakya, Makedonya, Balkan kan içinde, şehirler ardı ardına düşüyor, düşman Çatalca önlerinde.
Şehirler ak yıldırım çarpmış ağaç gibi yerde ölüler, gözlerine mil çekilmiş köylüler.
Yıllar yıllar önceydi. Savaşlar, savaşlar. Ulus yorgun, bitkin, yılgın. Bir kurtarıcı, bir yıldız adam, bir güneş adam arıyordu. Yoksa bir zaman sınırlarında güneş batmayan koca yurt yok olacaktı.
Yıl bin dokuz yüz on beş, on sekizindeyiz Mart'ın. Bir dünya çullanmış üzerimize topuyla, tüfeğiyle. Ne çıkar bundan? Türk olarak doğmuşuz bir kere. İsterse felek her türlü cefasını toplasın gelsin. Biziz cefaları serecek yere.
Çanakkale'de sisler ardında bir güneş doğmuş. Düşmanı boğazın yiğit sularına gömmüştü. Adı Mustafa Kemal de yavaş yavaş herkes onu tanıyor, ondan bir şeyler umuyordu. Bu arada Türk'ün elinde kalan son vatan toprakları Parça parça işgal ediliyordu. Saraydan yıllardır ümit yoktu, keyfinde çıkarındaydı beyler paşalar. Zaten bu yiğit hakkı hiç tanımamışlardı ki o zaman umut ona yöneldi.
Kemal Paşa, yenilmez yiğit, şanlı komutan, savaşa gider gibi yetiş bize. Yetiş bize çöllerde bile olsan, inanç doldur, güç doldur içimize.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, ordular geri dönecek. Mondros ve artık bütün ümitlere paydos.
Kötü bir gün geldi, susuverdi mehter, susuverdi davullar, bozuluverdi dirlik düzenlik. Gölgemde serinleyen milletler dayadı vatanın bağrına hançer ve ağlıyor kader.
on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, İzmir düşman elinde ve Hasan Tahsin, yiğit gazeteci Hasan Tahsin, Türk'ün namusunu savunanı kurşuna atıyor. Artık duramazdı Mustafa Kemal. Görev zamanıydı. Önce dış, sonra iç düşman içimizden sökülüp atılıncaya kadar görev başındaydı. on altı Mayıs sabahı Samsun'a doğru yola çıkan Bandırma vapuru bir başka gururluydu. Ulusun kaderiydi, yükü.
Ben Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'in güvertede, deniz yorgun duruyor.
Samsun önlerindeyiz. Dalgaların üstünde al al, mor mor bir güneş doğar. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde gümüşlere durmaz akar.
on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu.
Hiçbir kuvvet bükemez artık kolumuzu.
Sisli ufuklara dalan mavi gözler, yurdun geleceğini düşünüyordu. Uzun ve yorucu ama şanla, şerefle dolu çetin bir yolda ilk adımını atıyordu. İlk adam mavi gözlerle baktı toprağa. Toprağın her tarafını çizdi bayrağı. Artık dünya egemenliği gibi bir hay, hay, ham hayal peşinde Türk'ün gücü tüketilmeyecekti. Mustafa Kemal Misak-ı Milli ile son, son ve sonsuz Türk yurdunun sınırlarını çiziyordu.
Bir kere bir öndere inanmaya görsün bu halk, kendinden yana olana bağlanmaya görsün. Canını verir uğruna seve seve kılı kıpırdamadan. Fakir Anadolu'nun tozlu yollarında zengin yürekli Anadolu'nun kanı, canı, ekmeği cepheye taşınıyordu. Yurdun damarlarında taze bir kurtuluş kanı dolaşıyordu artık.
Sağ olasın, var olasın Gazi Paşa. Gelişinle içimizi bir sevinçtir aldı, gayrı veda ettik yasa.
Ağarttın güneş gibi yurdumuzu ve geçtin Erzurum'a, Sivas'a.
Sağ olasın, var olasın Gazi Paşa.
Asker yazıldık yediden yetmişe dek, kimseye sorulmadı yaşı. Takıldık peşine genç, ihtiyar, kadın, erkek.
Ve başladı Kurtuluş Savaşı. Sen Mustafa Kemal, gür sesinle haykırıyorsun.
Ya istiklal, ya ölüm.
Vatanın tümü milletin hayatı tehlikededir. Ülkemizin istekleri milletin kararına bağlıdır. Tok adam olup dikilmek, duyurmak Milletin sesini iki yer var, iki ihtimal. Ya ölüm ya istiklal.
Dağ, taş, selam durmuş adama, yollara düşmüş Anadolu.
Yollarda kanlılar geçiyor dostlar.
Ve İnönü'de, Sakarya'da bir savaş ki benzeri görülmemiş dünyada.
Yanında duranları gölgede bırakarak bir vücut par- parlıyor. Keskin, ipince, kıvrak, belli resimde bile. Saçı ipek, bakışı çelik, gerilmiş göğüs, geniş bir şeye siper gibi. Elinde duran kamçı dinini över gibi.
Bir savaş ki yangınlarla alev alev, ağardı vatanın dört yanı.
Gece vakti karınca gibi yıldız düşmüş gökyüzüne. Çiğ inmiş de az öncesi ufacık tefecikte çiğ inmiş. Uzanmış yatmış çiğ üstüne Mustafa'm samur kalpak başında. Sırtında bir asker kaputu tiril tiril incecikten. Top arabaları geçer uykusunda Mehmetler, Mustafa'lar bir ordu. Elleri bayrak, elleri süngü, elleri tüfek. Süvariler geçer yalın kılıç, şimşekler çakar gözlerinden.
Dudaklarında bir milletin kaderi.
Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir, İleri!
Nehirler uykusundan habersiz, ovalar vahşi rüzgarlara girindi.
Bir savaş ki baş geri etti düşmanı.
Düşman yenilmişti.
İstiklal!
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 İstiklal! İstiklal!
İstiklal!
Ama yüzyıllardır yaşamı gölgeleyen gerilik, bilgisizlik, yobazlıkla yenilmeliydi. Çünkü bizi bu hale getiren asıl düşman oydu. İlk adam, tek adam, dünyada benzeri olmayan Türk devrimini gerçekleştirecekti.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, yurtta şenlik, düğün. İşte en büyük devrim Türkiye Cumhuriyeti. Geleceğin ufkunda yeni bir güneş gibi doğuyor, yükseliyor. Ve ardından birbirini izleyen, birbirini aşan yüce devrimler. Artık her yirmi dokuz Ekim'de bayram yapıyorduk. O güneş gibi bizi izlerken biz onu yüreğimizden kopan marşlarla selamlıyorduk.
Yılmaz, çelik ordularla biz yıldırımlar saçan bir cihanız. Millet yolunda vatan için ateşe saldıran kahramanız.
Bize yan bakan nice bin düşman kahroldu. Kahreder bu sarkılı, yaşasın bu şan, yaşasın vatan.
Dünyada ölmez bu cumhuriyet. Aslan gibi mertlerle biz, gabra ibret saçan bir cihanız. Cumhuriyet yaşasın diye zulme nur saçan bir cihanız. Benliğimize biz hakimiz. Sultan da, Hakan da bizleriz.
Çalışan da, kazanan da hep bizleriz. Yaratan bizi saadeti, kurtar bu milleti.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşa milletinle baş başa!
Türk'ün göz bebeği Gazi Paşa!
Bugün yaşıyorsam güler yüzlü, emin, tertemiz gökler altında. Dağlarım denizlerimle dost, toprağımla dolaşıyorsam ümitli ve memnun ve rahat.
Gecem gündüzüm, hürse damarlarımda kanım. Tenler içinde canım korkusuz yürürse. Ekmeğim suyum tatlı, toprağım da türkümle bereketli. Rüzgarlarım alabildiğine hürriyetliyse, bacamda tütünüm tutuyor, ölülerim huzur içinde yatıyor, ağacım dal yürüyor, boy atıyorsa.
Sendendir.
Sendendir Atatürk.
Bir özlem çizgisinde her düşünce uludur. Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yolu, yoludur. Surtta sulh, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle doludur. Sevgi de yeryüzüdür, güç de Anadolu'dur. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz Büyük Önder Atatürk. Yüzyılın çağrısı bu. Dimdik adımlardayız. Yolumuz sonsuza dek. Duygumuz, sevgimiz bir, ülkümüz, andımız tek.
Yaşamak Atatürk'ü, Atatürk'ü söylemek.
Yaşamak Atatürk'ü, Atatürk'ü söylemek.
Bir Kasım sarılığı sarmış yurdu. Herkeste bir telaş, bir üzüntü. Rüzgarlar şaşkın esiyor, gözlerde yağmur gibi yaşlar. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. O, o sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. O ki ölmez olandı.
Mustafa Kemal adı.
Ama Mustafa Kemal toprak değil ki.
Mustafa Kemal vatan, Mustafa Kemal bayrak ama Mustafa Kemal toprak değil ki. Ölüm yeni bir canlanıştır, yeni bir hayat.
Ölmedi.
Ölmez, bir ulu yeşil ağaçtır, yaprağı dökülmez.
Kırılmaz, parçalanmaz, bükülmez. Ölüm maddeyi terk edip anılarda yaşamaktır.
Mustafa Kemal ölmedi.
Ölmedi, ölmedin atam. Her an içimizde bitmeyen saygı, sonsuz muhabbetsin.
Ant ederiz ki eserin ölmeyecek.
Ant ederiz ki sen sonsuza dek yaşayacaksın.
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 Yaşayacaksın ata.
Yaşayacaksın atam.